Ne oldu?
Olmuşam.
Kime?
Sevgilimə.
Hayatında mı?
Hə.
Senin sevgilin mi var?
Var.
Yemin et.
Edirəm.
Niye? Ne, hemen cevap versene kız.
Hə.
Şu an hayatında sevgilin var mı senin?
Hı-hı. Var.
Aa.
Hı-hı.
Ne güzel lan.
Sən niyə şoka girdin?
Şaşırdım.
Sən mən sevgilim olmamalıdımı?
Yo, olabilir.
Mən heç kim sevməməlidirmi?
Ben şaşırdım çünkü yok diye biliyordum.
Sakin dedi yoxdur.
Örümcek al ne? Örümcek kim? Chat örümcek kim? Kahramanmaraş ne ya? Arkadaşlar 3x 3x Akgün Gökalp Taşkan 3x arkadaşlar, ne var ne yok bak, ne var ne yok. Abi sıralamada 78. sıradayız. Bu ne ya? Hadi.
8100 gəlibdi.
Abi 8100 8100 8100.
Ay
Çiko abi hoş geldin.
Ay Mev.
Efendim?
Ay Mev.
Ne oldu?
Alo.
Alo mu?
Mən eşidirsəm, deyirəm ki, sənin başın niyə bu gündədir?
Nasıl? Güzel olmamış mıyım?
Nə olub sənin başına?
Güzel olmamış mı?
Hamamda saçını qurudanda elə bil başında fen partlayır.
Parlayan Yıldız hoş geldin. Teşekkür ederim. Hamamda ne?
Elə bil hamamda başın fenlə qurudanda fen başında partlayır.
Abi ne dedi ya Niye?
Deyirəm ki, elə bil həblə gəlsə hamamda çimirsən, niyə saçların islaq olmurmu saçların? O saçlarını vız bir dənə fen yoxdurmu şeyə qoşursan, vız saçlarını qurutmursanmı? Qurutduğun yerdə elə bil bum eləyib fen başında partlayıb saçını bugünə düşüb.
Aa! Anlamıyorum hiçbir şey ya.
Onu çıxart, başa düşəcəksən. O qalındır, qalın, beyninə heç nə girmir.
Örümcek kim? Örümcek kim?
Bu nə danışır uşaqlar?
Örümcek kim? Beynim var ya, içine ettin yani ya. İçine ettin beynimi.
Hadi elə sözlər
Sen Allah hayatındaki sevgiline yardım etsin ya.
Nə əlaqəsi var?
Ne?
Mən o başını ağrıtmıram.
Benim niye başımı ağrıtıyorsun?
Ağrısın.
Niye? Kıyamıyor mu ona?
Qıya bilmirəm.
Kıyabilmirəm, sevebilmirəm. Kebil.
Sən sevgilinə qıyırsanmı Gökçəyə?
Benim sevgilim yok. Niye?
Gökçə sənin sevgilindir.
Allah belamı versin sevgilim değil.
Bəlanı verər bu gecə çarpılarsan, ayıbdır.
Amin, amin.
Mən sizin baxışlarınızı yalan danışma.
Eğer yalan söylüyorsam amin. Eğer lan Allah belamı versin ki diyorum.
Ədə verər deyirəm, çarpılarsan. Mən sizin baxışmalarınızı görmüşəm, nə tər bir-birinizə baxırsınız.
Yok bak Allah belamı versin ki diyorum. Yemin billah olsun değil sevgilim. Yemin billah olsun.
Ay ürəyim ağrıdı, ürəyim ağrıdı.
Kimin ağrıdı?
Ürəyim ağrıdı. Sən niyə belə anlatırsan?
Yüreğin ağrısın ağrısın o yüreğin ağrısın. Yemin billah yalan söyleme. Abi örümcek kim? Örümcek kim? Niye örümcek kim?
Örümcək yoxdur mu? Ha belə bir dənə çilovek pauk var ya, buradan fiu eləyir şey çıxır. Divara dırmanmır mı ha belə bir dənə mult?
Ne? <laughs>
Ədə bir dənə örümcək yox. Bu da nə deyirəm gülür, ay Mef. Bu yaman yaxşısan ha.
Ay aynı ya çok güzelsin ya.
Sən də gözəlsən.
Sağ olasın. Kimi almak istiyorsun yayına?